Geldik abiciğim. Bak burası bizim evimiz. Babacığım sen de ara geldin? Evet biraz ben geldim. Fatime öpün lan. Bugün bayram. Babacığım bayram ama oruç bayramı, oruç tutuyoruz. Bugün oruç tutuyoruz valla. Oruç tutmaya döver, tamam mı? Lan sen babanı mı döveceksin lan? Sen abini mi döveceksin lan? Oğlum bak oyun büyük ha. Kardeşim. <coughs> Bak. Aynı boyuttayız. <coughs> Ya abicim. Biraz büyükmüş. Neyse. Oruç tut tamam mı lan? Ezan okunduğunda yiyeceğiz. Yemezsek ne olur lan? Yemezsek ne olur? Evet ya. Yemezsek ne olur kardeşim? Hayırdır? Gel. Gel de kapışalım o zaman. Ya abicim oruç tutacağız. Yatalım o zaman, yatak. Herkes uyudu, ben de uyuyayım. Yam, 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 yam. Um, um, korktum lan. Ailem de kalkmış. Neyse. Ezan okunmasını bekleyeyim ben. Um, üç saat sonra. Uh, üç saat geçti. Saat kaç ya? İçeri bakayım. Çok uykum var. Şöyle bakayım şuralara. Of, şurada bifteklerimiz var. Ailem. Kardeşim çok uykum var. Benim de abiciğim, benim de. Ne yapacağız abiciğim? Bilmiyorum kardeşim, bilmiyorum. Bence bekleyelim ya. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber. Ailem kalkın, ezan okunuyor. Ezan okunuyor. İlk biftek benim. Hayır, benim, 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 benim. Ailem. Burada iki biftek var. Gidiyoruz.
Bir tane evinde biftek çalacağız. Kuş aile. Burada. Burada iki. Burada var mı? Ailem. Burada da yok. Gidelim. Ailem. Burada vardır. Evet ailem. Gelin. Gelin ailem. Geliyoruz Terminator, geliyoruz. Evlat. Gel hadi hadi. Bakın gelin şuraya gelin. Ay geliyoruz tamam. Gel gel gel. Şurada. Herkes bir tane biftek yiyorsun. Hadi. Oh babacığım ne güzel duruyor biftekler ya, ne güzel. Yum, yum. Ben de iyiyim ya. Bazen de biraz yiyorum ha. Lan! Benim hakkımı yemiyor. Bana kusura bakma. La yemek zorundayım babacığım. Açım. Lan! Babası, insan babasının hakkını yer mi? Yedim bile. Hadi eve gidelim. Hadi. Eve gidelim Terminator hadi ya. Babacığım gelsene ya. Geliyorum lan geliyorum. Eşek sıpaları. Hadi babacığım hadi ya. Eve gidelim. Yağmur yağıyor. Üşüyoruz babacığım. Bana bir şey olmaz can. Hadi baba hadi. Uyuyalım. Kardeşim Terminator sen nerede uyuyorsun? Terminator. Ya. Siz niye yatıyorsunuz? Terminator. Geldim ailem. Ailem. Orucumuzu bence güzel açtık ya. Güzel tuttuk. Bir gün daha tutabiliriz. Bu sefer milletin evinden çalmayalım. Biz köpeğiz Terminator. Biz kendi evimize yiyeceğiz. Okey? Tamamdır Terminator. Burada dövüş kazanan yiyecek. Tamam. Hadi Terminator. Ben de babam yapalım bir. Kalk babacığım. Sen babanı öpme alıyorsun lan. Evet baba gel. Kapışalım. Gel.
Geleyim evlat. Ejderha ısırığı. Sen baban. Babanı hafife mi alıyorsun lan? Babacığım sen adın Jake değil mi? Beyaz Pitbull Jake. Tabii ki de benim adım Beyaz Pitbull Jake oğlum. Benim adım Beyaz Pitbull Jake. Anladın mı lan? Adım Beyaz Pitbull Jake. Ah, benim adım da Leo. Tanıştığıma memnun oldum Beyaz Pitbull Jake. Yani bizi annemizden ayıran Beyaz Pitbull Jake. Kötü anne ile evlenen Beyaz Pitbull Jake. Hayır. Evlat ne oluyor? Ah. Ben yendi. Ne yaptı lan o? Gel abi gel. Ejder abi. Aa, ejder ısırığı. Ah, ah, ejder ısırığına dayanamazsın Terminator. Kim demiş onu abicim? Kim? Mezar ısırığı. Kalk abi. Ondan sonra bir daha. Gel lan. Yapalım mı? Terminator. Leo gücü. Leo. Leo'yu kimse dövemez. Terminator. Ah! Mezar ısırığı. Yendi. Ben birinciyim. Evet evlat, birincisi. En güçlü sen misin ya? Gel. Gel lan. Seninle kapışalım. Ejder. Gel kardeşim gel. Gel benim küçük kardeşim. Ejderha ısırığı. Hurra! Kalkamayacağım gibi. Bu ne lan?
Ah, babamı dövmeye benzemez. Hadi gel baba. Gel. Gel baba. Gel. Ah! Ne oluyor lan? Babacım sen ısırdın, dayağımı yedin. Terminator sen de ben yiyoruz biftekleri. Uyuyorum ya. Terminator uyu uyu. Uyuyorum abiciğim. Akşam oluyor. Bugün orucumuzu açalım Terminator. Uyu abicim o zaman, uyu uyu. Ya böyle. Uyu. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Lan. Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Lan. Ezan okunuyor abicim. Koş. Koş abicim. Koş. Uf. Yok. Geliyorum kardeşim. Geliyorum. Güzeldi. Videonun sonu gelsin. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle bütün Terminator Terminator oruç tuttu ve dövüştüler. En güçlü G Pitbull Terminator'muş. Sonra Ejder abisiymiş ve babamız gördük. Babamız daya iki oğlundan da yedi. Terminator'dan da yeseydi ölecekti herhalde. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. İyi seyirler. Hoşçakalın. Bay bay.